Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber tek tek yufka açmaya son. üç adet yufkayı aynı anda açıyoruz. Çok pratik, harika bir börek hazırlıyoruz. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Çıtır böreğimizin hemen hamurunu yoğurma işlemine geçelim. Bir çay bardağı sütümüz. Yoğurma kasemize hemen malzemelerini alalım. Bir su bardağı ılık suyumuz. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir tepsilik börek ölçüsü. Bir adet yumurtamız. Bir paket kabartma tozu. iki yemek kaşığı sirke. Hemen tüm malzemelerimizi karıştıralım. Şöyle unumuzdan biraz ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da unumuzun üzerine ekleyelim. Beş buçuk su bardağı unumuz var burada. Yumurtamızın iriliğinden ufaklığından bile un miktarı fark edebiliyor. O yüzden son bir bardak kalaraktan unumuzu azar azar ilave edelim. Hamurumuzu beş altı dakika yoğurdum. Kıvamının şöyle ele yapışmayan, masaya yapışmayan güzel bir kıvam olacak hamurumuz. Sert kesinlikle yapmayın. Tezgahınızın üzerine alın. Azar azar un ilave edin. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Hemen bezelere ayıracağım. Ceviz boyutunda bezelerimizi ayıracağım. Üçer beze, üçer beze yufka açacağız. Yufka açamayan takipçilerim bu şekilde harika börekler hazırlayabilirsiniz. Tel tel ayrılan, katlarını sayamayacağınız muhteşem börekler.
Şöyle ceviz boyutunda bezelerimizi hazırlayalım. Tek tek açmaya son. Börek yapmak bu kadar mı kolay olur? Üçer yufka açıldığı için birden öyle kolay oluyor ki böreğimiz. Çok da pratik oluyor. Yufka açamayan takipçilerim özellikle bu böreği kesinlikle hazırlayın. Ceviz boyutunda şöyle yirmi yedi tane beze hazırladım. Hemen buraya şöyle iki su bardağı unumun içerisine silme iki yemek kaşığı nişasta ekledim. Mısır nişastası. Böreklerimi bu karışımla açacağım. Kat aralıkları nişasta eklediğim için birbirine yapışmayacak. Yapışsa bile yufkalarımın kat aralıkları tek tek aç-, açılacak. Şöyle tatlı tabağı boyutunda merdane yardımıyla hepsini açacağım. yirmi yedi tane ceviz boyutundaki bezelerimin hepsini açacağım. Tatlı tabağı boyutunda tüm yufkalarımı açtım. Hemen burada iki yemek kaşığı nişastam var. Her katına bir çay kaşığı nişasta serpiyorum. Şöyle üç tane tatlı tabağı boyutundaki yufkalarımı aldım. Üçlü üçlü tek tek seferde açacağım. Tek tek açmaya son. Şöyle ara katlarına birer çay kaşığı nişastamı serpiyorum. Şöyle kenara kaldırıyorum. Hemen iç harcımızı hazırlama işlemine geçtim. Şöyle dört beş adet patatesimi küp küp doğradım. Güzelce haşladım. Soğumaya bıraktım. Sıcakken ezme aparatıyla güzelce ezdim. İçerisine bir tatlı kaşığı şöyle ev yapımı domates biber salçası karışık ekledim. Yarım çay bardağı da dilerseniz zeytinyağı, dilerseniz sıvı yağ ekleyin içerisine.
Hemen patatesle buluşturdum. Sonrasında kimyonum, karabiberim, pul biberim, tuzum var. Tuzumu yarım çay kaşığı ekledim. Haşlarken üzerine patatesimin bir tatlı kaşığı tuz eklemiştim. Diğer baharatlarımı birer çay kaşığı ekledim. Baharatı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre hazırlayabilirsiniz iç harcını. Dilerseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz bu iç harcını. Hemen iç harcımız hazır. Şöyle kenara kaldırıyorum. Bu şekilde bile şöyle lezzetli harika bir kahvaltılık kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle yetmiş beş gram tereyağımı erittim. İçerisine bir su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Tereyağımız soğusun. Ilımaya bıraktım. Bir su bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim içerisine böreğimizin ara katı için. Hemen açma işlemine geçiyorum. Bu şekilde üzerini bir poşet yardımıyla kapattım. Kesinlikle üzerini kapatın, üzeri kurumasın. Yapmış olduğumuz yufkalarımız kesinlikle kurumasın. Eğer kurursa oradan yırtılma yapar. Şöyle üç yufkayı birden aynı anda açıyoruz. Bu şekilde alt üst çevirerek açın. Merdaneye aşırı derecede ağırlığını vermeyin. Şöyle gelişi güzel merdaneyi yufkamızın üzerinde itmemiz yeterli geliyor. üç yufka açarken dikkat etmeniz gereken püf noktalar var. Bu şekilde ara katları birbirine yapışmaz. Piştiğinde de yufkalar kat kat açılır. Tel tel açılır. Hemen şöyle çok hafif bir un serptim kenarlarına. Oklavaya geçtim. Oklavayla açarken de bu şekilde şöyle elimizi iki defa, üç defa gezdireceğiz. Yufkanın üzerinde ve yan tarafa açacağız. Sürekli yufkamızı saat yönünde çevireceğiz. Yufka açmak bu kadar kolay. Hem de üç yufkayı aynı anda açıyoruz. Yapımı çok kolay, lezzeti gerçekten harika. Şöyle bakın, eğer katları yapışsa bile pişerken kesinlikle açılacak, asla. Şöyle ara katlarında bakın nişasta kalmadı. Şu şekilde şimdiden incecik.
Harika oldu. Ceviz boyutundaydı bezelerimiz. O yüzden yufkamızı çok aşırı derecede büyük açmamıza hiç gerek yok. Şöyle oklavam yetmiş seksen santim arası bir oklava boyutunda açacağım. Tüm yufkalarımı bu şekilde oklava boyutunda açmam yeterli gelecek. Şöyle oklava boyunca oldu yufkalarımız. Hemen şöyle yufkamızı yağlama işlemine hemen geçelim. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımızı şöyle bir parmak eksik tavamızın içerisine alıyorum. Tepeleme bir yemek kaşığı yetmiş yetmiş beş gram tereyağım vardı içerisinde. Tereyağım eridi, soğumaya bıraktım. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağını içerisine ekledim ve yufkamı yağlıyorum. üç adet yufkamız açıldı ve katları inanın baklava yufkası inceliğinde, piştiğinde de aynı şekilde tel tel ayrılacak. Hemen şöyle uç kısmını da yağlayacağım. Azar azar yağlayın ama yufkamızın her yerine yağımız gelsin. Bu katlarının belirgin olmasını sağlayacak. Şöyle iç harcınızın eşit yufkalara gelmesini istiyorsanız şöyle dokuz tane yufka açacağız. Şöyle dokuza bölün iç harcını. O zaman yufkalarımıza eşit iç harcımız denk gelir. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere detaylı tarifler hazırlamaya gerçekten çok uğraşıyorum. Çok emek veriyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp beğeni yapıp desteğinizi benden esirgemeyin. Şöyle uç kısımlarını kapattım. İkişer parmak kalınlığında ve hemen böreğimi sarma işlemine geçtim. Şöyle tepsime alıyorum. Tepsime yağlı kağıt sermeyeceğim. Üzerine sos dökeceğim için maden suyu dökeceğim. Üzerine böreğimizin Maden suyuyla hazırlayacağım. O yüzden yağlı kağıt altına sermiyorum. Şöyle yağladım tepsimi. Soslu börek yaptığınızda yağlı kağıt kullanmayın. Sonra böreğe yapışma yapıyor yağlı kağıt. Hemen şöyle tepsimizin boyutunca alalım. Şu şekilde böreğimizi hazırladım. Hemen diğer yufkalarımızı da aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Böreklik son yufkamı da üç adet yufkamı da açtım. Hemen şöyle yağımızın tamamını, ölçülerim birebir tutan ölçüler, hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. İnanın haftada üç kez bu tarifi yapıyorum ve ev halkı severek yiyor. Bir kere deneyin. Şöyle iç harcımız da tamamen bitti. Kaç tane yufkanız varsa o kadar iç harcını yufkanızın olduğu kadar ayırırsanız o zaman denk geliyor iç harcı. Ben o şekilde yapıyorum. dokuz parçaya ayırmıştım. dokuz tane yufkamıza tam eşit geldi. Şöyle hiçbir şeyimizi israf etmeyelim. Uçlarını hafifçe şöyle birer parmak kapatıyorum. İç harcımız dışarıya taşmasın. Şöyle yağımızın son kalanını da her yerini yufkamın yağlıyorum. Sararken de aşırı derecede sıkı sıkı sarmayın. Şöyle gelişi güzel sarmamız yeterli gelir. Çekiştirerek sarmayın kesinlikle. Şöyle hemen son yufkamı da bir tepsilik börek ölçüsü böreğim. Şöyle hafifçe şurayı çekiştireceğim. Tepsim şöyle denk gelsin. Bir tepsilik böreğim hazır hemen. Hemen burada üzerine sürmek için şöyle bir adet yumurta sarım var.
Böreğimizin üzerine yumurta sarımı sürüyorum öncelikle. Beyazını kullanmıyoruz. Sadece sarısını sürüyorum. Yumurta sevmeyen takipçilerim sarısını kullanmayabilirsiniz. Yumurta sürmeden de hemen maden suyunu dökebilirsiniz. Ama yumurta sürdüğümüz zaman üzeri nar gibi kızarıyor. Görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle bir adet yumurtamı üzerine sürdüm. Hemen burada şöyle maden suyumu, sade maden suyumu böreğimin üzerine şöyle yarım şişesini, yüz milim kadar yarım şişesini ekliyorum. Her yerine gelecek şekilde böreğimizi çıtır çıtır yapıyor. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Tam yarıya bölün. Yarısı yeterli gelecektir. Şimdi yüz seksen dereceye önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırınımıza böreğimizi gönderelim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Gönlü güzel takipçilerim, sesi duyuyorsunuz. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Şöyle çıtır çıtır harika bir börek. Bakın, inanın parçalanıyor çıtırlıktan. O kadar güzel bir börek. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir lezzet. Şöyle bakın. Soğumasını bekleyemedik. Kat aralıkları asla hamurlaşma yok. Kesinlikle kat aralıkları belirgin. Harika bir lezzet. Denenmesi gereken muhteşem bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Kanalımda kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.